Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım Ağustos ayı sevgili Başak Burçları için hangi enerjilerle geliyor? Şimdi tarih tarih vereceğim. Dilerseniz not alabilirsiniz. E, takviminize kaydedebilirsiniz telefonunuzda, çünkü önemli tarihlerin hepsini anlatacağım. Şimdi bu ay ilk etkimiz yedi Ağustos'ta gelecek sevgili Başaklar. Özellikle de finansal konularda seni etkileyecek. Mars para evine geliyor ve diyor ki kazanç konularında, iş konularında rekabet artacak sevgili Başaklar. Artık sadece çalışmak değil, yetenek de değil. Strateji önem kazanacak bundan sonra senin için. Hani bir konuda başarılı olmak, en yukarıda olmak, kazanmak istiyorsan doğru stratejiyle hareket etmen gerektiğini fark edebilirsin. Eğer ki bir iş yerinde hak ettiğimi kazanamıyorum, hak ettiğim parayı alamıyorum diyorsan veya hayattan istediklerinle sahip oldukların arasında bir uçurum olduğunu fark ediyorsan, ben hayattan şunu da istiyorum, bunu da istiyorum e, diyorsan, Mars burada seni ayağa kaldıracak sevgili Başak Burcu ve yapman gerekeni yapman, hayata meydan okuman için seni çok destekleyecek. Eğer bir şeyler istediğin gibi değilse Mars sana o enerjiyi verecek. Belki de dönüşmen, değişmen, farklı bir şey yapman gerekiyor. Bunu düşüneceğin bir zaman dilimi başlıyor olacak. Kendini değersiz hissediyorsan, yaşadıkların, insanlar, olaylar, işler, şimdi artık bunu dönüştürme zamanı diyor. Değersizlik değil, değer üzerine kazancını inşa etmen gerektiğini söylüyor. Ve bir diğer etkimiz dokuz Ağustos'ta gelecek bir dolunay sevgili Başak Burcu. Burası senin hayatında özellikle e, bitmesi gereken şeyler, kapanması gereken projeler ya da bir takım rutinler, her gün tekrarladığın rutinler, bir şeyin sonu, bir programın bitişi. E, bu sağlıklı beslenme rutini olabilir, egzersiz rutini olabilir, hayatında düzenli olarak takip ettiğin bir planın bitişi ve sonuçlanması olabilir. dokuz Ağustos tarihinde artık bir düzenin bitmesi, yeni bir düzenin başlamasına işaret ediyor. Yaptığın şeylerle ilgili, sürekli aynı döngüde kaldığın şeylerle ilgili büyük bir farkındalık diyor gökyüzünün mesajı ve bu farkındalığın aniden geleceğini söylüyor. Ya ben bunu her gün yapıyorum. Neden? Bu bana ne katıyor? Yapmalı mıyım? Gibi soruları kendine sorabileceğini söylüyor. Belki de bırakman gereken bir ortam, bir alışkanlık var sevgili Başak Burcu. Belki de bu alışkanlığı zamanında bıraktın ama tekrar geri döndün. Şimdi gökyüzü seni uyarıyor.
O alışkanlığa devam edecek misin? Yoksa hala bırakmak için fırsatın varken bir noktada kendine dur mu diyeceksin? Ve ruhun diyor ki artık ben e, düzeni bozulmuş bir düzende olmak istemiyorum. Ben ruh diyor ki, yani ruhun, kalbin düzenli, kendimi iyi hissedeceğim, mutlu olacağım bir alanda olmak istiyorum ve eğer bulunduğun ortamın düzeni bozuksa, bozuk bir düzen artık düzen ve rutin haline gelmişse bu sistem artık işlemez diyor gökyüzünün mesajı. Ve bedenin seni bir noktada uyarabilir. Yorgunluk hisleri, sindirim sorunları, bir takım alerjiler, tetiklenen bir takım şeyler, bunlara dikkat et. Belki de biraz ara verme zamanın gelmiştir sevgili Başak Burcu. Ve on bir Ağustos tarihi. Senin gezegenin olan Merkür bir süredir retroydu sevgili Başak. on bir Ağustos tarihinde artık direkt hareketine geçiş yapıyor olacak. Bu da diyor ki hani son birkaç aydır böyle konuşmak istemediğin, ifade etmek istemediğin şeyleri artık daha fazla konuşmak istiyorsun. Belki birileri sana sordu ama sen konuşmak istemedin. Aman dedin, tamam. İstemiyorum, bana bu konuda bir şey söylemeyin. Hani ya da o konuyu açmayın dedin. Ama artık gökyüzü diyor ki tamam, artık daha hazırsın. Belki olaya alıştın. Konuşabilirsin, anlatabilirsin. Biraz daha bir şeyler olgunlaştı diyor sevgili Başak Burcu. Bir de geçmişten gelen kişiler belki bu dönemde sıklıkla kapını çalabilir. Bunlara da dikkat et. Kim ne için geliyor, niye kapını çalıyor, bunu da anlamaya çalış. Gerçek dostlar, gizli düşmanlar, arkandan iş çevirenler veya sen farkında olmadan seni destekleyen kişiler bu dönemde ortaya çıkacak. Aynı zamanda rüyalarının dili de çok net olacak. Sana yapman gerekenle ilgili bir takım rüyalar gelebilir. Olman gereken yer, gitmen gereken yön, seçmen gereken yolla ilgili bazı rüyalar alabilirsin on bir Ağustos'tan itibaren. Ve şimdi Başaklar, bu tarihi her tarafa yazın. Telefonunuza kaydedin, alarmlarınızı kurun. Veriyorum tarihi. on iki Ağustos İstanbul saatiyle sıfır sekiz yirmi dokuz, bulunduğunuz yerin saat dilimine göre saatinizi ayarlayın, kurun. Hatta bana kalırsa on on beş dakika öncesine kurun ki kendinizi hazırlayın. Çünkü bu tarihte Venüs, Jüpiter ve Sirius kavuşum halinde olacaklar ve bu muazzam bir şans enerjisi ve nerede biliyor musunuz sevgili Başaklar? Sizin güneşinize göre büyük şans evinizde olacak. Yani şans üstüne şans, şans üstüne iki kat şans. Dolayısıyla burası Sirius enerjisiyle birlikte bir şeyler yaratmak, bir topluluk içerisinde bulunmak, İsteklerimizi, dileklerimizi kolektife iletmek için harika bir zaman dilimi. Hepimizin kalbinde bazı dilekler var, kendisi için, sevdikleri için. Ama sizin için bu enerji nasıl çalışacak biliyor musunuz? Kolektif alanda. Yani sadece kendiniz için istemeyin sevgili Başaklar. İhtiyacı olan insanlar için de isteyin. Veya bir şey yapıyorsanız ihtiyacı olan insanlar için de yapın. Bu maddi ihtiyaç olabilir, manevi ihtiyaç olabilir. İhtiyaç deyince illa da gidip birisine maddi destek aklınıza gelmesin. İhtiyacı olan bir kişinin yanında olarak yapın. Sizin için bu enerji böyle çalışacak. Ve Sirius enerjisi nasıl biliyor musunuz? Bu yıldız e, kutsal kitabımızda da adı geçen bir yıldız. Şira yıldızı olarak geçiyor. E, Sirius yıldızı. Ve tabii ki hani astrolojik anlamıyla baktığımızda da e, burası küçük olan şeylerin, küçük başlangıçların dev enerjilere dönüşebileceğini söyleyen bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Yani siz birisine iyi bir niyetle, saf ve temiz bir niyetle küçücük bir destek yaparsınız. O katlanarak büyür. Hem size, hem destek olduğunuz kişiye, hem çevrenize büyük ve güzel bir enerjiyle geri döner. Küçücük atacağınız bir yardım, küçücük yapacağınız bir iyilik misliyle hem size hem başkalarına geri döner sevgili Başaklar. on iki Ağustos'u bireysel değil kolektif enerjiyi çalıştırmak için kullanın. Allah'ım bana şunu ver. Tabii ki yani şimdi e, dileklerinize böyle benim <laughs> karışmam gibi bir şey demem gibi olmasın ama hani bir şey isterken ben bunu istiyorum, ben şunu istiyorum, ben şurada şöyle araba istiyorum, böyle ev istiyorum, böyle koca istiyorum falan. Bu değil arkadaşlar. Çalıştıran enerji ne biliyor musunuz? Ben bunu istiyorum ama e, başkaları için de bunu yapıyorum. Benim isteğim budur. Başkaları için de böyle bir katkı sunuyorum. on birinci eve, kolektif alana demektir. Bir baltaya sap olmak bir şeyin ucundan tutmaktır arkadaşlar. Bunu yaptığınızda bu harika enerjiyi çalıştır, çalıştırıyorsunuz. Asla on birinci ev bireysel değildir. İnsanlığa hizmettir. Doğaya, canlılara, etrafımızdaki güzel olan şeylere, güzel olan enerjiye hizmettir. Bir diğer açıdan Sirius, Venüs, Jüpiter ve Sirius kavuşumu. Jüpiter de işin içinde olduğu için Sirius zaten büyüten bir enerji. Jüpiter ve Venüs olduğu zaman bu çok hızlı büyüyen bir şeye işaret ediyor Başaklar. Hayatınızda neyin çok hızlı şekilde büyümesini istiyorsunuz? Bunun yaratımını kolektifle birlikte yapabilirsiniz diyor gökyüzünün mesajı. Bir iyi, iyi ve güzel bir enerjiyi çekmek. Belki bir toplu dua, belki bir toplu meditasyon, e, toplu arınma, hani ne yapıyorsanız e, inancınıza göre on iki Ağustos çok iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve yirmi iki Ağustos Güneş burç değiştirecek ve sizin burcunuza gelecek. Hemen on gün sonra. Diyor ki Işığın parlayacak Başak Burcu. Kendini yenileyeceksin, kendini güzelleştireceksin, kendine yeni hedefler koyma zamanı, yeniden uyanma zamanı. Artık doğum günün yaklaşıyor sevgili Başak. Güneş dönüşün yaklaşıyor olacak yirmi iki Ağustos'a geldiğimizde artık bu yılın niyetlerini belirleme zamanı, önümüzdeki yıl için kendini yeniden şekillendirme zamanı. Yeni bir senin tohumları atılıyor olacak ay sonuna doğru içinde ve yirmi üç Ağustos'ta. Çok önemli. Çünkü Başak Burcu Kraliyet Yıldızı artık senin burcunda. Regulus Kraliyet Yıldızı artık sıfır derece Başak Burcu'nda ve burada bir yeni ay yaşanacak. Bu tarihi de yaz not defterine. Hayatının reset tuşu yirmi üç Ağustos. Kraliyet Yıldızı ile gelen bu yeni ay ruhsal anlamda, spiritüel anlamda, hayat anlamında enerjinin tamamıyla yükselmesi ve yenilenmesi anlamını taşıyor. Kendine yeni bir karakter, yeni bir sen inşa edebilirsin. Yeni bir hedef koyabilirsin. Hayat planını yeniden plan, yeniden sorgulayabilir, planlayabilirsin. Bedeninle ve ruhunla bu ışığı yansıtabilirsin. Ama unutma sevgili Başak Burcu, Regulus'un krallığı, o bir kraliyet yıldızıdır ve artık Başak'ta parlıyor ama o etrafını değil, kendine hükmedebilenlere parlar. Yani çevreyi kontrol etmek değil, kendi iradeni, kendi hayatına hükmetmek, kendi hayatını kontrol etmek bundan sonra senin için çok daha önemli ve etkili olacak. Çok özel bir aya giriyorsun sevgili Başak Burcu. Bu vermiş olduğum tarihleri kullan. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutma. Tabii ki biliyorsun ki astroloji aslında kişisel. Yani bizler sizin doğum haritalarınıza baktığımızda haritalarınızı kesit kesit inceliyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz ve yorumlar yapıyoruz. Ama hani genel hatlarıyla burç yorumlarını ve tarihlerini bilmekte genel enerjileri bilmek açısından elbette ki faydalı. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.